Yasal uyarımızı okuyalım. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Evet, inceleyeceğimiz hisse Net Holding. Biliyorsunuz bir turizm şirketi olarak da geçiyor. Çünkü faaliyetleri genel olarak turizm üzerine ve Kıbrıs'ta otel ve yatırımları. Şimdi yine baktığımızda bu hissenin de diğer analizlerimize takılan hisseler gibi James 500 değeri 0.36 gayet iyi bir değere sahip ve daha öncesinde de 0.59'u görmüş. Bu da gayet yüksek bir değer. Hacim artışlarını zaten şöyle görebiliyoruz. Genelde yeşil mumlar ve hacimli mumlar geçmişe göre baktığımızda. Yani ağırlıklı olarak yeşil mumlar söz konusu. Yükselişler zaten dikkat ederseniz gayet böyle kapalı mumlardan oluşuyor. Ve çok fazla yeşil mum var. Aralarda sadece birkaç kırmızı var. Ona rağmen RSI'da böyle sakin trendini koruyor. Ne çok hızlı gidiyor ne de çok hızlı düşüyor. Ama böyle güzel bir trend yakalamış bakın. Sakin sakin yukarı doğru çıkıyor. Yatırımcısını ürkütmeden. Hem bana göre küçük yatırımcıyı da çekmiyor. Çünkü ilgi çekmediği için, yavaş hareketlerden dolayı ilgi çekmediği için bu hisse bence hem toplanıyor, aynı zamanda da yükseliyor. Yani bunu toplayan kişi hisseyi yavaş yavaş yükseltiyor. Dikkat çekmemeye çalışıyor. Ve bir anda da daha sonra ilerleyen zamanlarda bir anda da bu hisseyi yukarı doğru fırlatabileceğini düşünüyorum. Yani bu hareketlerin hızlanabileceğini düşünüyorum. Daha öncelerde bakın, yani şu James 500 değeri 0.59 daha öncelerde uzun bir şöyle bir senelik falan baktım. Böyle hiçbir öyle bir değer yakalamamış. Yani şurada bakın ne kadar yüksek bir değere çıkıyor. Onun haricinde şöyle geçmişe bakacak olursak ilk defa bu kadar iyi toplanmış bu hisse. Geçmişte böyle bir şuralarda biraz var. 0. Ha evet 56 2014'te muhtemelen oralarda iyi bir hareket yapmış olabilir ama çok geçmişte, yani şöyle 2014'e falan bakmamız lazım. Bence o kadar geçmişe gitmeye gerek yok. Yani son 10 yıl içerisinde bu denli iyi toplanmamış son dönemlerinde.
Şimdi bu hissede şöyle baktığımızda şöyle bir kanalımız var. Şöyle de hani borsa tabiriyle kanala kafa atmış ve aslında kafa atmakla kalmamış, kafasında biraz da kanalın içerisine sokmuş. Ve üst kanala doğru bir hareket buradan sonra beklenebilir. Şurayı destek yapabilir. Zaten şöyle küçük bir kanal daha mevcut. Şöyle bir yükseliş kanalı daha mevcut. Gayet bence temiz bir hisse. Yani yatırımcısını üzmeyecek bir hisse gibi geliyor bana. Hem hisse toplu, kanal ve trendleri çok iyi. Üst kanala atması gayet iyi. Böyle alacaksınız, hiç bakmayacaksınız. Tam öyle bir hisse. Yani en olsa düşeceği yer, mesela örnek veriyorum, yani şu anki fiyatına göre bakacak olursak işte en olsa işte %5 kaybettirir. Ve ağır ağır da ağır ağır da şöyle zaman geçtikçe yukarı doğru tırmanır. Bir bakmışsınız bir ay sonra hisse 35 liralara gelmiş olabilir. Ve şu ana göre baktığımızda mesela bir ayda 28'den şöyle 35'li fiyatlara çıksa %23 yapar. Aylık %23'lük bir kazanç bence fena değil. Yıllıkta da bence bir %100'ü rahat var yani. Hani bir yıl sonra baktığımızda bu hisseyi 50'li fiyatlarda görürüz diye düşünüyorum. Şuradaki 42 lira muhtemelen log grafiğinden dolayı çizmiş olduğum bir trend. Yani 42 lira hedef demişim ama olabilir. Ben bu hissenin özellikle bir yıl içerisinde yani aylık böyle %20, hani şey gibi düşünün. Mevduata yatırmışım. Aylık %5 alıyorsunuz ya mevduatta, hani %40 faiz falan veriliyor. %4 civarı diyelim mesela. Öyle düşünecek olursanız hani bu hissede de aylık %20 aldığınızı düşünün. Aylık %20 alsanız bir yılda yani en az bir %100, belki kümülatif olarak baktığınızda daha yüksek bile kazanç elde edebileceğinizi düşünüyorum. Yani 60'lı, 50'li, 60'lı fiyatlar seneye bu zamanlar olur diye tahmin ediyorum. Çok temiz bir hisse bence. Şimdi birazdan temel analizine de bakacağız. Evet, hemen geçelim isterseniz temel analize. Evet, hissenin şöyle baktığımızda piyasa değeri, defter değeri 1. Bunlar genelde yıl sonu bilançolarda ellerindeki mal varlıkları yeniden değerlendirmeye giriyor. İşte gayrimenkuller, oteller. Orada öz kaynaklar daha da artabilir. Şu an mesela bir olan şey işte şu an mesela gelecek bilançoya göre herhalde Şubat'ın sonu mu gelir bilemiyorum ama Bir anda mesela şurayı 1'i 0.8'e falan çekebilir. Öz sermaye artışı ile birlikte. Çünkü genelde yıl sonunda oluyor değerlenmeler. Fiyat kazanç oranı 5. Ki genelde bu tarz hisselerde fiyat kazanç çok ben pek önemsemiyorum. Yani bu bir hisseyi, evet bir turizm hissesi ama biraz gayrimenkul hissesi gibi de görüyorum. Çünkü gayrimenkulleri de var bu şirketin, biliyorum yani. Şöyle bakacak olursak zaten turizm ve diğer sektörlerde faaliyet gösteren şirketlere iştirak ediyor. Yatırım yapıyor. Ödenmiş sermayesi 563 milyon. Halka açıklığı gayet iyi, %22. 563 milyonsa 100 milyon piyasada lotu var. Yani böyle bir holding için gayet iyi. Şöyle baktığımızda öz kaynakları 16 milyon. Geçen sene 2022 9 aylıkta nedir diye bakacak olursak burada gözükmüyor. Hemen şöyle o zaman bilançoya geçelim. Mali tablolara. Mali tablolarda net dönem karına önce bakıyoruz. Evet, bu 2022 9 net geçmiş yıllar net dönem karı 271 milyon zararmış. Şu an 28 milyon kar 9 aylıkta. 12 aylıkta kar var. Çünkü dediğim gibi hani yıl sonu değerlenmeler olunca kar da artıyor. Çünkü ellerinde otel ve gayrimenkuller var. Genelde zaten yıl sonu bilançosu önemli oluyor burada. Öz kaynaklarda da yine aynı şeyi konuşacağız. Yani 12 aylık bilançoyu görürsek daha sağlıklı olur dediğim gibi. Burada da yine öz kaynaklara bakacak olursak 10 milyonmuş. Geçen sene 9 aylıkta 10 milyonmuş. Şu an 17 milyon. Bir ikiye katlama söz konusu. Bakın gene 6 aylıktan 9 aylığa çıktığında çok bir değişim yok. Ama şimdi 12 aylıkta gelen işte belki bir 10 gün sonra gelecek olan bilanço ile birlikte şurada ciddi bir artış olacak öz kaynaklarda. Çünkü değerlemeler oluyor. Dediğim gibi tekrar tekrar vurguluyorum ama öz kaynakları artacaktır. Bu da piyasa değeri defter değeri oranını düşürecektir. Şöyle bir takasına da bakacak olursak az önce de bahsettim, fiili dolaşım %21 ve çok böyle her gün %1, %0.50 ortalama üstüne koyuyor. Haftalık işte %5 gibi düşünün, aylık %20 gibi düşünün. Şu an öyle bir trende girmiş durumda. Yani dediğim gibi çok temiz bir hisse. Takas analizinde aylık benim çok dikkatimi çekti. Aylıkta bakın 2 milyon lot küçük yatırımcı satmış. Yani yaklaşık 1 milyon 800 bin lot küçük yatırımcının elinden alınmış.
Piyasada 100 milyon olduğunu düşünürseniz 1 milyonu almışlar KY'nin elinden, öyle düşünebilirsiniz. Fena bir rakam değil. Haftalıkta çok yani yine KY'nin elinden 250 bin lot alınmış. Deniz Yatırım burada dikkatimi çekti. Deniz Yatırım takip etmek lazım. 2 milyon 300 bin lot almış haftalıkta. %63'ü lotların, %41'i yine aylıkta almış. 2 milyon 830 bin lot. Deniz Yatırım önemli gibi gözüküyor. Günlükte de yine Deniz Yatırım'ın alışları var. Son takas, yani cuma günkü takasa bakacak olursak KYN'den 274 bin lot alınmış. A1 almış. Şurada Deniz'in biraz bir satışı var. Hani bu ufak bir satış çünkü elinde bayağı bir lot var zaten. O yüzden çok bir sorun yaratacağını düşünmüyorum. Özetle hissenin çok temiz bir trendi var. Üst banda atmak üzere. Şimdi çok hızlı da gitmiyor. Şurada bir %10'luk bir yükseliş var. Yani şöyle mesela üst banda vurup geri çekebilir. Mesela alsat hissesi olarak da kullanabilir ama dediğim gibi hani bir anda gitmiyor. O yüzden sabırlı olmak lazım. Mesela atıyorum mesela 30 liralara geldiği zaman böyle bir satıp şuralara tekrar işte 28 atıyorum mesela şuralarda 28-60'lara tekrar indiğinde ya da 29'lara, o zaman tabii nereye kadar, nerede üst banda, yani şuradaki trendin üstüne değer bilemiyorum ama atıyorum mesela 31'de değer, 29'da alırsınız. Yani böyle bir şey olabilir. Yani şu trendi takip edilerek bu yapılabilir. Bir de üstte bir bandımız var. Bu da eğer bu hızla böyle devam edersek tahminim orada da yine Mart ayı gibi, 2024 Mart ayı gibi, yani bir ay sonra falan şuradaki üst banda taşıyacak gibi duruyor bu trend bizi. Bu da 35 liralar denk gelecek. Yani bir ay sonra bu ise 28'den 35'e çıksa %20'lik bir %25 civarı bir kazanç sağlayacağını düşünüyorum. Sabırlı olan bence piyasaya göre şu anki enflasyon ve mevduat faizine düşecek olursak kazandırma oranı fena değil. Çünkü garanti gibi böyle bir kazanç, öyle söyleyeyim. Evet, bugünkü bahsettiğimiz hisseler Net Holding oldu. Gelecek hisselerde görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.